Yabancı girişi var ama şöyle söyleyeyim, gerçek yabancı mı, içimizdeki yabancı mı, bu hep tartışma konusu olarak kalmaya devam edecek. Ama şunu söyleyeyim, 2023 yılında Mayıs ayında kabine değişikliğinden sonra gerçek yabancıların da bu tarafa geldiğini gördük. Kademeli geliyorlar ama. Neden kademeli geliyorlar diyorum? Çünkü hala yüksek faiz ortamındayız. Yani şu an işte politika faizi %38'li seviyelerde. Bunu bileşiğe vurduğun zaman yaklaşık 45-46. Yani bu şu demek, borçlanma araçları piyasasında da getiriler hala yüksek. Yabancı yatırımcı da ister istemez borçlanma araçları piyasasında biraz daha pozisyonunu koruyor ya da pozisyon açıyor. Hisse senedi piyasalarında ise faizlerin düşmesiyle yavaş yavaş aslında geleceklerini düşünüyorum. Neden geldiler Mayıs'tan sonra? Evet, faizler belki yükseldi ama bu sefer rasyonelite çerçevesindeki adımlar ön plana çıktı ve hisse bazlı hareketler oldu. Yabancı yatırımcı var ama o istenilen kadar yabancı yatırımcı olduğunu ben çok fazla düşünmüyorum. 2026 yılına da geçen sene hangi ne cümleleri kurduysam bu sene de aynı cümleleri kuracağım. Yani 2024'ün aralığında kurduğum cümlelerin aynısı 2025'in aralığında da devam edecek.
Neydi onlar, bir daha hatırlayalım.
Yabancı yatırımcı 2026'da bekleniyor. Enflasyonun geri çekilmesi bekleniyor. Faiz indirimleri bekleniyor. Yani hikaye değişmedi. Çünkü biz geçen seneki hikayede bu seneki hikayeyi fiyatlama mekanizması içerisine sokmadık. Ya da şöyle söyleyeyim. Bu sene olması beklenen hikaye 2026 yılına ertelendi. Çünkü çok fazla bir belirsizlik ortamı vardı. Ama bakıldığı zaman 2026'da bu kadar belirsizlik ortamı olmayacak gibi gözüküyor. Yurt içi taraf ve yurt dışı tarafta tabii ki haber akışlarını kimse tahmin edemez ama makroekonomik perspektifte en azından şu an beklentilere paralel bir makro konjonktürün gitmesi durumunda 2025'teki hikaye 2026 yılına sarkacak gibi gözüküyor.